Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. V P N'e girdim. Bugünkü konumuz Roblox'ta herhangi bir oyuna gireceğiz. İnsanları trollemeye çalışacağız. Şakaydı, şaka şaka. İnsanları trollemeyeceğiz. Yapacağımız şey... Bu ne lan? Roblox açıldı direkt. Aç. Abi bu ne ya? Arkadaşlar şu an ee, Roblox'a gireceğim de bir şeyler çıktı karşıma. Bunlar ne? V P N'e bağlı, tamam hemen. Şöyle o zaman ee, Roblox'a giriyorum. Roblox'a girdim. Roblox'a girildi. Şimdi Brookhaven'a şöyle giriyoruz. Brookhaven R P. Bu arada V P N kullanarak giriyorum Roblox'a. Roblox açıldı mı falan demeyin. Devam ediyoruz. Artık bir girmedi ya. Artık gir. Sonunda girdi. Girdi. Brookhaven köyü. Hadi. Ha sonunda. Şöyle. İlk gizli yerimiz burada olan karakter evimi geçiyor. İlk gizli yerimiz metro. Şuraya e, aşağı nasıl ineceğiz? Buraya inebileceksiniz bu hile sayesinde. Önce metroya bir giriyoruz. Ondan sonra aşağı iniyoruz. Metroya geldik mi? Metroya geldikten sonra lan yanlış yere oturdum. Buradan böyle gireceksin de abi bu ne? Dur, doğru yer değil bura. Lan bir dur. Bu ne? Gir şeye. La gir. Girsene. Girmiyor. Arkadaşlar garip bir şey oldu. Heh. <coughs> Oh be. Evet. Şuraya gidiyoruz.
Gel, geldik. Ge- geldik lan. Lan tam in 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 in. Heh, tamamdır. Oğlum bu ne? Arkadaşlar ben hangisinde olduğunu unuttum pardon ama hepsini sırayla deneyeceğim bir dakika. Şurada olabilir, şurada olabilir. Yok burada değildi galiba. Yes, burada değildi. Evet şöyle giriyoruz tekrar lan. Ha, bu arada burası da var. Buraları sonra göstereceğim. Saklambaçta girebileceğiniz yerler. Neyse burada da göstermiş oldum. Bak. Oğlum açıl kapı açıl. Açıl susam açıl. Açılmadı. Oğlum burada değil o, burada değil o. La açıl susam açıl. Açılsana lan. Hele şükür. Otur. Otursana. Bu şey neydi sanırım. Geldik gel. Lan aç kapıyı. Bura nere lan? Aynı yere geldik. Aç kapıyı. Git kuşa git git. Git artık. Geldik mi? Tamamdır. İnelim. Ha sonunda geldik. Bu ne lan? Arkadaşlar yeni güncellemeyle sanırım buralar kalkmış. Ay yok girilmiyor. Neyse oradan sizin sizde belki olur. Bende olmadı ama siz bir deneyin. Okulda bir dakika, okulda bir yer vardı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Sınav. Yok sınavın sesini almayın. Şu duvarların birinde bir tane oda vardı. Şurada sanırım. Şurada. Bu muydu? Yok. Bu değildi. Hangisiydi o? Bu da değil. Böyle hepsini deneyeceğim. Çünkü buralarda bir yerde olması lazım. Burada değil. Bu lan. Bu mu? Arkadaşlar ya. Ha buldum. Tamamdır. Bu duvar. Bu sinema salonunun önünde. Tam yanında. Buradaki duvardan böyle girip istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz.
Bu arada arkadaşlar ben nereden bir şey gördüm. Hani tamam. Neyse buradan ee, neyse burada işimiz bitti. Koş koş koş. Lan bura nere? Tövbe tövbe. Şuradan şuradan. Tamamdır. Okul çıkışını bulduk. Hele şükür. Gidiyoruz şu an e, yeni gizli yerimize doğru. Şurada atıyorum. Şurada yanlış hatırlamıyorsam bir tane vardı, bir tane vardı şurada bir tane. Bir dakika. Şu polis merkezinde bir tane vardı polis merkezinde. Evet.
Bakayım bir.
Arkadaşlar.
Anam.
Kardeşlerim odaya baskın attı. Gider misiniz?
Anam. Tuncu kişi.
Gider misiniz? Gider misiniz?
Ya biz burada PlayStation oynayacağız abi. Ya bu beni versene.
Tamam ben gidiyorum.
Ver.
YouTube videosu çekiyorum şu an. Tamam siz burada kalın, ben gidiyorum. Arkadaşlar zor da olsa onları atlattım sonunda. Ya bir sus. Allah'ım ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse gizli yerlere devam ediyoruz. Nereydi lan orası? Şurada. Lan. Aga be. Kanki artık oraya yok. Bura var. Maalesef. Maalesef artık buradan çıkıyoruz. Dalgınlık işte. Ya, dalgınlık. Polis merkezi de bayağı değişik yalnız. Tamam. Polis merkezi güncellemesiyle tamam o da gitmiş. Ya ya o gitmemiş o gitmemiş. Tamam güzel güzel. Güzel bunun içine giriliyor okey. Tamam güzel. Evet. Sıradaki gizli yerimize gidiyoruz. Bu ne abi? Çok ses var. Oh be. Ferahlık geldi bir an. Sıradaki gizli yerimiz. Abi neredeydi o? Şurada, şurada bir tane vardı sanırım.
Böyle çok bilinmeyen yerlere gidiyorum. Bilinen yerlere gerek yok. Şöyle. Böyle buralarda saklanabiliyorsunuz. Ama böyle böyle yapıyorsunuz. Evet, geldik şimdi. Düştük. Dur. Böyle geliyorsunuz. Geldik mi? Buraya çıktık mı? Tamamdır. Buradan artık çatıya çıkabiliriz. Böyle zıpladım. Çıktım. Böyle çatıya çıkıp saklanmaçla çatıda saklanabilirsiniz yani. İstiyorsanız buraya da böyle atlayabilirsiniz. Ama üst kata çıktığını, çıktığını daha ebe buranın sizi görebilir yani. Çatıda kalmanızı şey yaparım yani. Öneririm. Şöyle biraz parkur yapacağım. Canım çok parkur yapmak çekti. Allah. Neyse. Gidelim. Sıradaki hastanedeki yere. Ya burayı birçok kişi biliyor. Birçok kişi biliyor burayı. Eski YouTuber'lar, yani YouTuber'lar da çekiyordu. Geldik. Bir dakika. Abi bu hastane çok değişmiş. Röntgen odası. Bura nereye? Oğlum hadi be. Bak şunun arkasında böyle bir yer var. Burayı birçok kişi biliyordur. Ama asıl şey, bakın burada mavi bir şey var. Ona tıklayın. Ve böyle bir yere geleceksiniz. Böyle yüzdüğünüz bir yere denk geleceksiniz. Maalesef buradan çıkışı yok diyebiliriz. Var aslında ama nerede olduğunu tam hatırlayamıyorum. Çünkü çok eski YouTuber'lar çekiyordu videoları. Şöyle yapalım. Şimdi gir hemen. Buradan mıydı? Buradan da değildi. Buradan girelim.
Turkish Brazil. Buradan çıkışı biraz zor. E buradan çıkamaya da bilirsiniz. Çıkamadım. Hemen şöyle bir reset çekeceğim. Bam. Geberdim. Evet. Allah. Tam geldim. Lan. Araba. Bu ne lan? Araba abi nereye? Oha. Bu kim lan? Neyse. Dur bir dakika, şunları cücüteceğim. YouTube videosundayım diyeceğim.
Ben bunlardan bazı
Bunlar da video çekiyor sanırım.
Çünkü asmayı seviyorum, bir de WhatsApp'ta Allah. Buradaki paraları alacağım.
Large'mış hayatım. Hayatım large'mış large.
Der misiniz? Şöyle gönderelim. Abi bu ne? Atamadım. Neyse. Oğlum her TikTok'tan gördüğün şeye inanmayacaksın. Nereye? Bunlar büyük ihtimal kendi aralarında oynuyor, arıyorlar birbirlerini veya birlikteler. Oğlum bunlar ne ya? Neyse videomu... Bura nere? Videomuzu burada sonlandıracağım. Şu kaydıran tepesinde sonlandıracağım. Allah. Tamam boş ver. Bu, bu, burası uygun. Tamam burası güzel. Videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. O zaman bay bay.